Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli başkenti İstanbul'da Hüseyin adında usta bir kalpazan yaşardı. Hüseyin sahte para basma konusunda o kadar yetenekliydi ki ürettiği paraları gerçeğinden ayırt etmek neredeyse imkansızdı. Bu yeteneği sayesinde kısa sürede büyük bir servet edinmiş. Ancak bu servet ona huzur getirmemişti. Hüseyin'in en yakın dostu ve ortağı Mehmet onunla birlikte bu tehlikeli işe girmişti. İkili sahte paraları İstanbul'un dört bir yanına dağıtarak zenginleşiyordu. Ancak Hüseyin'in içindeki vicdan azabı her geçen gün artıyordu. Bir yandan haram yoldan kazandığı paranın ağırlığı, diğer yandan yakalanma korkusu onu yiyip bitiriyordu. Bir gün Hüseyin'in yolu mahalledeki caminin imamı Ahmet Efendi ile kesişti. Ahmet Efendi, Hüseyin'in içindeki huzursuzluğu fark etmiş ve ona doğru yolu göstermeye çalışmıştı. Hüseyin, imamın nasihatleriyle derin bir pişmanlık duymaya başladı. Artık bu haram işten vazgeçmek ve helal yoldan kazanç sağlamak istiyordu. Ancak ortağı Mehmet bu karara şiddetle karşı çıktı. Mehmet, Hüseyin'in bu işten çekilmesinin kendisini de tehlikeye atacağını düşünüyordu. Aralarındaki tartışma büyüdü ve sonunda yollarını ayırdılar. Hüseyin tüm birikimini hayır işlerine harcayarak geçmişte yaptığı hataları telafi etmeye çalıştı. Mehmet ise sahte para basmaya devam etti. Bir süre sonra Osmanlı Devleti'nin maliye görevlileri piyasadaki sahte paraların izini sürerek Mehmet'e ulaştılar. Mehmet yakalanarak zindana atıldı ve ağır bir cezaya çarptırıldı. Hüseyin ise geçmişteki günahlarının bedelini ödemek için ömrünün geri kalanını hayır işlerine adadı. İstanbul halkı onun bu dönüşümünü takdir etti ve Hüseyin vicdanen huzura kavuştu. Bu hikaye, haram yoldan kazanılan servetin insana huzur getirmeyeceğini ve er ya da geç adaletin tecelli edeceğini gösterir. Hüseyin'in pişmanlığı ve doğru yola dönüşü, insanın her zaman hatalarından dönebileceğini ve doğru yolu bulabileceğini anlatır.